Bugün sakın bu uygulamayı yüklemeyin. Bu uygulamayı yüklemeyin arkadaşlar. Bir gün arkadaşım bu oyunu yükledi arkadaşlar. Ve telefonuna virüs bulaştı. Bunu sakın yüklemeyin. Çok korkunç şeyler oluyor. Gerçekten de arkadaşımın telefonu mahvoldu yani bunun yüzünden mahvoldu. Ve ona sabahtan beridir düzeltiyoruz. Maalesef onun telefonunda da format attık ve düzeldi. Bu uygulamayı yüklerseniz telefonuna virüs bulaşır. Bunu sakın indirmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu çok kötü bir uygulama. Bunu sadece normal Tom'unu indirin arkadaşlar. O güvenli, bakın. Şu normal Tom'u yükleyin arkadaşlar. Şu normal Tom'ları yükleyin. Bu normal Tom'ları yükleyin. Yani o virüslü bir şey arkadaşlar. Bu normal Tom. Bunu yükleyeceksiniz. Arkadaşlar, eğer yüklemek istiyorsanız, yani ben bilmiyorum. My horror yazıyorsunuz arkadaşlar. My horror yazıyorsunuz arkadaşlar. Direkt My horror com yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada APK yazıyor, buradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yani sakın yüklemeyin. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.